Asgari geçim indirimi nedir? Nasıl hesaplanır? Asgari geçim indirimi sigortalının bakmakla yükümlü olduğu kişiler üzerinden almış olduğu bir indirim tutarıdır. Asgari geçim indirimi yılbaşındaki asgari ücret üzerinden hesaplanır. Yani işçinin brüt ücreti asgari ücretin üstünde olmuş olsa bile bu ücret üzerinden bir asgari geçim indirimi değil, devletin yılbaşında belirlemiş olduğu asgari ücret üzerinden bir hesaplama yapılmaktadır. Yıl içerisinde iki kere değişmiş olsa bile asgari ücret yine yılbaşındaki asgari ücret üzerinden bu hesaplama devam etmektedir. Yani eğer ki yılda iki kere bir asgari ücret belirlendiyse Ocak-Haziran arası ve Temmuz-Aralık arasında bu işçinin Temmuz ayında yeni belirlenen asgari ücret üzerinden asgari geçim indirimini değil, Ocak ayındaki asgari ücret üzerinden belirlenen asgari geçim indirimini belirli oranlar çerçevesinde alacaktır. Şimdi bu oranlara biraz değinelim. Asgari geçim indirimi oranları nelerdir ve hesaplama nasıl yapılıyor? Asgari geçim indirimi kişinin kendisi için %50, çalışmayan eşi için %10, birinci çocuk %7,5, ikinci çocuk %7,5, üçüncü çocuk %10, dördüncü çocuk ve beşinci çocuk olmak üzere artık beşer beşer devam ediyor. Yani eğer ki bir kişinin evli, eşi çalışmıyor, iki çocuğu söz konusuysa 50 kendisi için, 10 çalışmayan eş için, 7,5 7,5 da iki çocuk için toplamda %75'lik bir oran üzerinden asgari geçim indirimi hesaplanacaktır. Bu hesaplamayı yaparken nasıl yapıyoruz? Şu anda 2020 yılındaki asgari ücret üzerinden bir hesaplama yaparsak, öncelikle 2943 lira olan asgari ücretin %15'ini alıyoruz. %15 aslında bizim gelir vergisi dilimlerimizdeki ilk oran dilimi. 2943'ün %15'ini aldığımız zaman 441,45 liralık bir rakama ulaşıyoruz. Evli eşi çalışmıyor ve iki çocuklu olan örneğimiz üzerinden gidersek %75'lik bir orandan bahsettik. 441,45 çıkan rakamımızın üzerinden de %75 oranının hesabını yapıyoruz. Ve böylelikle 331,08'e ulaşmış oluyoruz. Aslında çok kolay bir hesaplama. Kimi uygulayıcılar bunları paket programlarla yapıyorlar ama paket programlar acaba bunu nasıl hesaplıyorlar ya da bu hesaplamanın detayları ne gibi mülakatlarda sorduğumuz zaman kişiler bu hesaplamaya çok fazla detaylı bir şekilde hakim değiller. Bunun aslında hesaplaması gördüğünüz üzere çok kolay. Bekar birini hesaplayalım. %50'lik olan dilim, rakam oran üzerimizden. 2943'ün öncelikle %15'ini aldım. Zaten her halükarda bu rakam 441,45 çıkıyor. İsterseniz bu rakamı da ezberleyip evli, eşi çalışıyor, çalışmıyor durumuna göre olan oranları bunun üstüne ekleyebilirsiniz.
Bekar bir kişi için de 441,45'in %50'sini alıyoruz ve 220,73'lük bir rakama ulaşmış oluyoruz. Gördüğünüz üzere işçiler bu hesaplamaları kendileri de çok rahat bir şekilde yapabilirler. Dikkat edilmesi gereken bir husus ise asgari geçim indirimi tutarının işçinin ödenecek aydaki, yani alacağı aydaki maaşındaki gelir vergisi tutarından fazla olmaması. Bunu belirlerken devlet asgari ücretin gelir vergisi tutarını geçmemek üzere bir rakam belirlemiştir. Bu da bizim asgari geçim indiriminden faydalanacak işçilerde %85'in üstünde bir oran üstünde herhangi bir hesaplama yapılmayacağıdır. Bu şu demek, çok karışık gelmesin. İşçi evli, eşi çalışmıyor, 10 çocuğu bile olmuş olsa en fazla alabileceği asgari geçim indirimi tutarı %85'lik oran üzerinden olacaktır. Çünkü %85'lik oran işçinin yılbaşındaki asgari ücret tutarından hesaplanan gelir vergisi tutarıdır. Dolayısıyla mahsup edilecek rakam gelir vergisi tutarından fazla olamayacağı için bu boyutta şöyle bir hesaplamayla da kafanızı karıştırmadan net bir bilgi vereyim. 2943 liranın %15'ini alıyorum ve en fazla devletin bir işçinin faydalanabileceği asgari ücret destek tutarını asgari ücrete bağlı gelir vergisi tutarı 375 lira 23 kuruş olmasından sebep en fazla bir işçinin eşinden, çoluğundan, çocuğundan faydalanabileceği oranı 375,23 olarak belirlemiştir. Yani yılbaşındaki asgari ücretin gelir vergisini geçmemek üzere. Diyelim ki bir işçi ay içerisinde istirahati vardı ve 5 günlük çalışmışlığı söz konusuydu. Bu 5 günlük çalışmışlığının karşılığında da o ayki bordrosunda 150 liralık bir gelir vergisi kesintisi söz konusu. Bu işçi evli, eşi çalışmıyor, iki çocuklu olmuş olsa bile 331 liralık bir asgari geçim indirimini değil, 5 günlük çalışmışlığının karşılığındaki gelir vergisi 150 liraysa 331 lira yerine en fazla 151 lira alacaktır. Yani şöyle bir hesaplama yapılmayacak. Aylık 331 lira agisi vardı. Biz bunu 30'a bölelim ve işçinin çalışmış olduğu 5 gün ya da 10 gün neyse bununla çarpıp da ulaşacağımız rakam üzerinden bir asgari geçim indirimi ödeyelim değil. Eksik çalışması gibi bir durumda da işçinin o ayki gelir vergisi ne kadarsa en fazla bu kadarlık bir asgari geçim indiriminden faydalanacağı hususunu da altını çizerek belirtmek isterim.